Esprimizi de yaptık.
Tamam.
<laughs> Evet. Hadi gülelim ya, değil mi?
Ambiyansa gir Muammer. Son 2 3.
Evet. Sahne 15.
Kayıt. Şu anda canla başla çalışıp soba yapıyor.
İmalat yapıyoruz, imalat.
Şimdiden eline, koluna, yüreğine sağlık. Hayırlı uğurlu olsun.
Sürmeli. Öfke Şemile, sen konuşmazsan ben konuşacağım.
Neydi patos? Patosu gösteriyor mu?
Evet göster.
Sahne 17. Tekrar 21.
Son 2 3. Oyun. Sessizlik arkadaşlar, dış ses.
Sessizlik.
Beyimden alıyoruz değil mi?
Evet abi. Son 2 3. Oyun.
Beyim. Beyim. Başlatma lan beyinden. Onu mu onu bilmem ben. Aa, Cemre toprağa düşmeden bu çiftliğin işi bitecek. O kadar. Ha bir de patos neydi?
Kestim abi. Kestim abi.
Patos muydu? Patos. Onu bunu bilmem. Vallahi de billahi de.
Kim oynuyorsun abi?
Kayıt demedin ki.
Demedin ki abi.
Ya abi niye demiyorsun sen abi? Niye demiyorsun kayıt ya? Oyun demiyorsun ya.
Hazır mıyız?
Hazırlık.
Son 2 3. Oyun.
Vallahi onu bunu bilmem. Cemre toprağa düşmeden bu çiftliğin işi bitecek. O kadar. Bir de şu patosun seslerini çalışıyor burada, onu unutma. Sesleri nereden çıkıyor?
Sessizlik.
Sessizlik. Son 2 3. Oyun.
O kadar. Patos gaz mı yakıyor, su mu yakıyor?
Bir daha alıyoruz abi orayı.
Patos demeyecektin değil mi?
Patos diyeceksin ama yani gaz mı yağı yak?
He.
Sessizlik.
Son 2 3. Oyun.
O kadar. Patos gaz yağı mı yakıyor, su mu yakıyor? 35 tekrardan aşağı almaz.
Son 2 Son 2 3.
O kadar.
Hop!
Ah.
Ya oyun demedi sana adam.
Son iki. Son 2, 3. Oyun.
O kadar. Çupasot.
Hadi bir daha alalım abi.
Ya işte.
Heyecan yapma.
Hadi hadi.
18 tekrar.
Hadi hadi.
Ne oyun hoca başlarım ben.
Son 2, 3. Oyun.
O kadar. Bu pasos su yağımı yakıyor. Aa, ne güzel temin yaptım.